Kızlar öyle güzel bir elbise getirdim ki size. Şöyle aslında viskon kumaş ama viskon kumaşın en kaliteli hali. Renk tonlarına zaten vuruldum. Şöyle hakiler ve ekru bej tonları inanılmaz güzel bir gömlek elbise formatında. Önden komple düğmeli, yakalı, kol detayı çok güzel, uzunluğu, rahatlığı çok güzel. İsterseniz biraz şöyle e, belindeki kuşağını büzdürerek katlayarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle rahat da bırakabilirsiniz. Bir de şöyle kuşaksız halinde göstermek istiyorum size. O kadar güzel, o kadar rahat bir elbise. Asla kaçırmayın. Özel bir viskon kumaş. Çok sınırlı adetlerde geldi. Yapım aşaması çok zor. Lütfen böyle bir elbiseyi, böyle bir rengi kaçırmayın diyorum. Üzerimdeki S beden, S M L ve X L bedenlerde arkadan da duruşunu göstereceğim size. X L bedeni çok rahatlıkla kırk dört kırk altı bedenlerimizde tercih edebilir. Ben bayıldım elbiseye. Web sitemize ekliyoruz tek rengiyle.